Sayın Erdoğan, duyduk ki ülkeden kaçmaya hazırlanıyorsunuz. Siyasi hayatınız boyunca bu ülkeye ve millete büyük hizmetler ettiniz. bin dokuz yüz doksan dörtte çamur, çukur, çöp ve pis kokular içinde aldığınız İstanbul'u üç yılda kimsenin hayal edemeyeceği bir şehir haline getirdiniz. Bu başarılarınız karşılıksız kalmadı. Hizmetinizin dördüncü yılında kendinizi Pınarhisar cezaevinde buldunuz. Cezaevinde de boş durmadınız. Türkiye'yi yeniden inşa etme hazırlıkları başlattınız. Kadronuzu belirleyip programınızı yapıp yepyeni bir heyecanla cezaevinden çıktınız. Çıkar çıkmaz partinizi kurdunuz ve bir yıl sonra da iktidara taşıdınız. Partiniz tek başına iktidar olurken siz idamla yargılanıyordunuz. Muhtar bile olmanızı istemiyorlardı. Yine de bütün engelleri aşa aşa başbakan oldunuz. yirmi sekiz Şubat vesayetinin tüm şiddetiyle devam ettiği dönemde mücadeleden vazgeçmediniz. Yetmedi. Sizi Cumhurbaşkanı seçtirmeyi izlediler. Siz ise Cumhurbaşkanı seçme yetkisini onlardan alarak millete verdiniz. E-muhtıra yayınladılar. Yayınladıklarına pişman ettiniz. Cumhuriyet mitingleri düzenleyip orduyu göreve davet ettiler. Eyvallah etmediniz. Partinizi kapatmaya kalkıştılar. Milim geri adım atmadınız. Aksine on iki Eylül darbecilerinden hesap sordunuz. Ardından yirmi sekiz Şubat'ın kudretli vesayetçilerini Türk adaletinin önüne çıkardınız. Vesayeti saf dışı bıraktıkça şer odaklarından yeni hamleler geldi. elli yıldır küresel istihbarat örgütleri adına faaliyette olan Fethullahçı terör örgütünü sahneye sürdüler. FETÖ kendini gizleyerek Gezi'yi örgütledi. Amacına ulaşamayınca polis yargı kanadını harekete geçirdi. on yedi yirmi beş Aralık'ta polis ve yargıçlar örgüt adına darbeye kalkıştı, cevaplarını aldılar. Hile ve fitneyle yapamadıklarını açıktan yapmaya karar verip on beş Temmuz'da alenen darbe ve işgal girişimine cüret ettiler. Birileri o gece sizin için filanca yere kaçtı yalanını dillendirirken Fethullahçı teröristler Türkiye semalarında içinde bulunduğunuz uçağı bulup vurmak için gece görüş gözlüğü ile üzerinde Cumhurbaşkanlığı yazan uçağı arıyordu. Çağırdığınız millet meydanlara indi. Siz de milletinizle kucaklaşmak için Kılıçdaroğlu'nun tankların aralarından sıvışıp kaçtığı Atatürk Havalimanı'na indiniz. O gece milletin desteğiyle darbeler zincirini kırarak yirmi yedi Mayıs ile başlayan darbeler dönemini tarihin karanlık sayfalarına gönderdiniz. Pes etmediler, etmeyecekler de. Önce ekonomik kriz için finansal terör saldırıları başlattılar. Ardından da yıllarca makam mevki sahibi yaptığınız siyasi münafıkları sahaya sürdüler. Kimi parti kurdu, kimi parti değiştirdi. Kimi de sinsice sırasını beklemeye başladı. Masa kurdular, masa dağıttılar. Kılıktan kılığa girdiler.
Size bugün kaçacak iftirasını atan Kemal Kılıçdaroğlu, iki bin on dörtte Fethullahçı terör örgütü televizyonunun Ankara temsilcisi Abdullah Abdülkadiroğlu'nun programında da kaçacak iftirasını atmıştı. O zaman da siz yurdunuzda kaldınız. Kılıçdaroğlu'nun beyan verdiği Fethullahçı televizyoncu dahil FETÖ'nün bütün elebaşları ise kaçmıştı. on iki Eylül ve yirmi sekiz Şubat darbecilerini yargı önüne çıkardınız. yirmi yedi Mayıs rejimini Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile tarihe gömdünüz. yirmi yedi Mayıs mağdurlarının yaralarının sarılması için yasal düzenleme yaptınız. Ne söylesek, ne yapsak hakkınızı teslim edemeyiz Sayın Cumhurbaşkanım. Ama madem kaçacaksınız son bir iyilik yapın bize. Şu on beş Temmuz'un hesabını da kesin, ondan sonra gidin. Mesela size kaçacak diyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun o gece sabaha kadar niye Grand Tuvalet beklediğini çok merak ediyorum. Kılıçdaroğlu on beş Temmuz gecesi saat yirmi üç yirmi üç otuz civarlarında İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaydı. Karşısında tankları görünce ne yapacağını şaşırdı ve Bakırköy Belediye Başkanı'nın Florya'daki evine sığındı. Görüntü ve fotoğrafları inceleyince bir ayrıntı dikkatimi çekti. Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Havalimanı'ndaki görüntülerde lacivert renkte olan kravatı sığındığı evde darbe girişimini televizyondan izlerken çekilen fotoğrafta kırmızıya dönmüştü. Darbe gecesini hepimiz yaşadık. O gece kimimiz sokağa, kimimiz işimize koştuk. Hangimiz kıyafet değiştirdi? Kıyafeti düşünecek zaman mı vardı? Sayın Kılıçdaroğlu sığındığı evde televizyon izlerken niye kıyafet değiştirdi acaba? Neden lacivert kravatı çıkarıp kırmızı kravat taktı? Sayın Erdoğan on beş Temmuz gecesi kim kiminle beraberdi? Kim kimi aradı? Kim kime doğru koştu? Kimler bir araya geldi? Kimler bir aradayken ayrıldı? H T S kayıtları ve baz istasyonu sinyalleri ne diyor? Bugünkü yuvarlak masa o gün kare miydi? Dikdörtgen miydi? Sanal mıydı? Gerçek miydi? Bize bir iyilik daha yapın. Bu durumu ortaya çıkarıp öyle kaçın ne olur. Evet, Hüseyin İlkoğlu'nun yazısını paylaştım sizlerle. Evet dostlar, dün ben de mitingdeydim. Halkın arasındaydım. Gerçekten halkın Erdoğan sevgisi çok başkaydı. Çok ilginç olan şeyler, mülteciler de gelmişti. Yani zenciler, işte Afganlar, Suriyeliler hepsi Erdoğan Erdoğan diye bağırıyordu. Şimdi Erdoğan sevgisini görünce iki bin yirmi üç seçimi Allah'ın izniyle kesin zaferle sonuçlanacaktır. Bir de Kemal Kılıçdaroğlu'na acayip bir kin var. Yani halkın arasında. Ne zaman Kılıçdaroğlu lafı söylense, Devlet Bahçeli de söylediğinde, Erdoğan da söylediğinde yuhlar ve küfürler, hakaretler, belalı, bela okumalar, beddualar hep havada uçuştu.
Yani aslında halkın tamamen kinini ve nefretini kazanmış bir Kılıçdaroğlu. Dün Kılıçdaroğlu'nu halkın arasında görmek isterdim. Ne demek olduğunu, nasıl biri olduğunu, insanların gözünde, halkın gözünde nasıl bir seviyede olduğunu kendisi görsün isterdim. Ama televizyon başında sadece görmek istediğini görüyor. Halkın arasına keşke gelseydi de halkın o beddualarını bir duysaydı, iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum o zaman anlardı. Bunlar kendi pohpohlayıcıları yüzünden böyle yalan iftira atıyor ya, onlar diyor ki işte böyle daha çok ilgi çekiyorsun, daha çok dikkat çekiyorsun, sıkıntı yok. Ama hiçbiri demiyor halkın daha çok nefretini kazanıyorsun, millet sana daha çok bileniyor. Bunu kimse demiyor çünkü Kılıçdaroğlu'nu daha da pohpohlayarak daha çok iftiraya, daha çok yalana, daha çok kaos oluşturmaya itekliyorlar. Evet dostlar, kendi kendilerini zaten rezil ettiler. Ekrem'le Mansur Yavaş düşman, Ekrem'le Kılıçdaroğlu düşman. Birbirleri arasında Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda bile anlaşamıyorlar. Birbirlerinin kuyularını kazıyorlar. Bunların ülkeye, millete, hatta kendi ailesine, çoluk çocuğuna bile bir faydaları olmaz, olamaz. Çünkü kendisine faydası olmayanın, ailesine faydası olmayanın vatana, millete, devlete de hiçbir faydası olmaz. Bu görünen köydür, kılavuz istemez. Allah zaten bütün tuzaklarını her zaman her şekilde kendi elleriyle bozduruyor. Bir tuzak kuruyorlar, tuzak kurduklarını sanıyorlar. Bir bakıyorsunuz o tuzak onlara dönüyor. Bir bakıyorsunuz kendi aralarında birbirlerini yiyorlar. Allah öyle güzel ayarlıyor ki zaten Erdoğan'a bir şey yapmak düşmüyor. Biz Erdoğan için bir şeyler yapacağız. iki bin yirmi üç seçiminde inşallah hepimiz oyumuzu ona vererek bir sonraki nesile güzel bir, güçlü bir Türkiye bırakacağız inşallah. Evet dostlar, videoyu lütfen paylaşalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.